Peki babanız Münir İnan kızdı mı Galatasaray'a gittiğinizde? Çünkü Fenerbahçeliydi ya da sitem etti mi? Belki de Selçuk İnan, hep konuştuk bunu. Mehmet Demirkol da söyledi.
Evet.
Biz de hep yayınlarda söyledik. Ligi kıran isimdi Selçuk İnan. Galatasaray'a gelmesiyle belki Fenerbahçe'nin şampiyonluklarını aldı Selçuk İnan. Fenerbahçe'ye gidebilirdi. Belki orada şampiyonluk yaşayabilirdi. Hiç babanız sitem etti mi size?
Ya şöyle söyleyeyim, babam hayatımın hiçbir anında, hiçbir anıma, hiçbir kararıma fikir bile beyan etmedi diyebilirim. Bu gerçek. Çok az böyle baba vardır belki de ama benimki öyleydi. Hayatımın her anında destek çıktı. Hiç tarafını belli etmedi, hiç karışmadı. Birkaç defa böyle yeltendim tabii. Baba bunu mu yapmak lazım, böyle mi yapmak lazım? Bu senin hayatın. Bugüne kadar her şeyi doğru yaptın dedi. Çünkü 14 yaşında aldım ilk kararımı ve ben gitmek istiyorum dedim.
Çanakkale.
Çanakkale'ye. O zaman bana izin verdi ve ondan sonra hayatımda Allah'a şükür neredeyse bütün kararlarımı doğru verdim. O yüzden de hiç müdahil olmama gerek yok derdi. Olmadı da yani hayatım hiçbir anında.
Peki bir anı, yani güzel bir anınız var mı bu Fenerbahçe Galatasaray rekabetiyle alakalı?
Yok çünkü şöyle <laughs> şöyle yok. Tabii oğlu sonuçta her şeyle yanımda durdu. Hep beni destekledi. Hep şampiyon olmamı istedi. Maçı her geldiği maçı kazandık bu arada. Bunu da söyleyebilirim.
<laughs> Ayağı uğurlu geldi.
Aynen, ayağı uğurlu. Ama şu anda ne durumda onu